Arkadaşlar bugün çok yağmur yağıyor. Yanıma sıra kaldım. Sonra da biz gezmeye çıktık. Ama montumu giydim ben soğuk diye. Yanıma da tarağımı aldım. Ben şimdi de burada tek tek gördüm. Onu alayım. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Ben pizza yemek istiyorum. Ablam da pizza yemek ister belki ama o birazcık daha durum seviyor. Ama bundan sonra annem de lahmacun yiyecek. Evet arkadaşlar yemeğimiz geldi. Biz şimdi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Yine gezmeye devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi bir tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar biz şimdi Esnaf ikideyiz. Şu an annem bir şeyler alıyor burada. Sonra da biz kırtasiye gideceğiz. Ama buraları da çekiyorum. Bakın böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası çok güzel. Ee, siz gelmek istiyorsanız gelin ama burası Muş. Kırtasiye geldik. Şimdi resim defteri aldım. Şunu aldım. Bakın böyle. Çıkmıyor arkadaşlar. Bakın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam mı?